İran savaşın beşinci gününde düğmeye bastı. Tel Aviv'in göbeğinde Mossad ve askeri istihbarat karargahı hedef alındı.
על המוסד, הצליחו על המוסד.
İran Devrim Muhafızları operasyon başarıyla gerçekleşti, Mossad karargahı şu an yanıyor açıklaması yaptı. Açıklama İran Devlet Radyosu'nda tekbir sesleri eşliğinde duyuruldu. Saldırının ardından İsrail'in birçok kentinde sirenler çaldı, halk sığınaklara koştu. Tel Aviv'de geceyi aydınlatan patlamalar yaşandı. İsrail cephesinde de hedef İran'ın askeri beyni oldu. İsrail ordusu Tahran'daki saldırıda Devrim Muhafızları Ordusu Katam El Enbiya Karargahı Başkanı Sadmani'yi suikastla öldürdüğünü duyurdu. Sadmani hafta başında öldürülen Raşid'in yerine atanmıştı. İsrail ordusu onu İran'ın en üst düzey askeri komutanı olarak tanımladı. Savaşın ilk gününden bu yana İran'ın üst düzey komutanları ve nükleer bilim insanları hedefte. İran bugüne kadar iki yüz yirmi dört sivilin hayatını kaybettiğini açıkladı. İsrail'de ise İran füzeleri yirmi dört can aldı, beş yüzden fazla kişi yaralandı.